Ee, şimdi burada çok süreçler yaşandı. Başından bu zamana kadar uzun süren bir süreç. Ee, hiç yorulmadan, usanmadan, bıkmadan, bırakıyoruz demeden, olumlu olumsuz tepkilerin içerisinde bu mücadelenin içinde kaldınız. Öncelikle bu mücadelenizden dolayı sizleri ve platformun tüm üyelerini, tüm bu e, sizin yanınızda olan herkesi de kutlamak isterim. E, bu süreçte şirketin bazı hamleleri de oldu. Mesela işçi alacağız dediler, işçi aileleriyle sizi karşılaştırmaya çalıştılar. Bir takım e, ayak oyunları mı dersiniz, nasıl özetlersiniz orayı bilmiyorum ama e, bunların üstesinden nasıl geldiniz? Siz bir tarafta yapılmasın derken bir tarafta da yöre halkı bizim çocuklarımız burada çalışacak gibi sorunlar oldu. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Aslında Engin Bey'in anlattıkları ne kadar uzun değil mi? Kaç tane dava var?
Evet, evet,
Birebir takip ediliyor. İşte bunların hepsini avukatlarımız, başta Engin Bey, Berkay Bey, ya efendim, yani ya birebir gönüllü olarak takip.
Anlatmadıklarım var da. Ben anlatmadıklarım var, uzamasın. <laughs>
Bakın bunu yani bir şirketin avukatları gibi değil.
evet,
Ya da böyle profesyonel bu işin ücret karşılığı yapan insanlar olarak değil. Burada yaşayan insanlar olarak, avukatlar olarak, hukukçular olarak davet ediyorlar. Yine Bartın Barosu'ndan diğer avukatlarımız veya il dışından avukatlarımız. Ama işin bayraktarlığını Engin Bey yapıyor. Onun peşine de Berkay Bey yapıyor. Ve bu kadar ayrıntılı inceliyoruz, bunları takip ediyoruz. Ve neden bu iş bitti diyoruz biliyor musunuz? Onun için söylüyoruz. Aslında bu iş yirmi dokuz Kasım iki bin onda bitti. Bakın. on bir yıl önce bitti bu iş aslında. Hatırlarsınız. yirmi dört ve yirmi beş Kasım'da Bartın Belediye Sosyal Tesislerinde işte ilk ÇED halkı top, katılımı toplantıları vardı. Bartın Termik Santrali ve Amasra Termik Santrali. İki tane ayrı termik santral. Biri yirmi dört Kasım'da yapıldı, biri yirmi beş Kasım'da. Halkımız oraya dört beş bin kişi gitti, salonu doldurdu ve yaptırmadı bu toplantıları. Ve Türkiye'de ilk kez halkın tepkisi nedeniyle toplantı yapılamamıştır diye tutanak tuttu devlet yetkilileri. Türkiye'de ilk kez oldu bu. Ha, ondan beş gün sonra da Bartın'dan bin kişi biz Ankara'ya gittik. O zamanki Çevre ve Orman Bakanlığı'na gittik.
evet,
Hatırlıyorsunuz onu. Belki de siz de gelmiştiniz bizde. Bakanlığın önünde o insanlar beklerken bizler on kişi içerideki toplantıya da girmiştik. İşte o toplantıda Tarlaağzı ve Gömü köylerinin termik santral için uygun olmadığı kararı çıktı. Bakın. Ve o ÇED sürecinden çıkarıldı Tarlaağzı ve Gömü köyü. Şirkete dendi ki Filyos uygun alternatif, bir de Delikliburun alternatiflerine bakın dedi. Şirket de oraları istemiyordu. Takip de etmedi zaten. Ama aslında orada hukuki karar çıktı. Var yani. İdari bir anlamda ve hukuki anlamda bir karar zaten var elimizde. Ondan sonra şirket ne yaptı? Bu Bartın Termik Santrali'nin adını değiştirdi.
evet.
Amasra Termik Santrali'nin adını değiştirdi. Birine Hema Termik Santrali yaptı. Birini e, Batı Karadeniz'de, pardon, Batı Karadeniz Termik Santrali yaptı. Evet. Ondan sonra Hema Termik Santrali'nin ÇED süreçlerini devam ettirdi ama iki bin on üçte başlayarak Batı Karadeniz Termik Santrali'nin ÇED süreci devam etmedi. Neden biliyor musunuz? Bakan dedi ki, o zamanki bakan Erdoğan Bayraktar'ın yazısı var. Diyor ki, burası daha önce Termik santrale uygun bulunmayan yerde olduğu için biz bunu kabul etmiyoruz dedi. Batı Karadeniz Termik Santrali'ni. Aslında bakan bunu derken, bakın karar burada. O zamanki milletvekilimiz Muhammed Rıza Yalçınkaya'ya bakanın iki Temmuz iki bin on üç tarihinde yazmış olduğu yazı burada. Elimizde bu yazı. Aynı yerde olan Hema Termik Santrali'nin sürecini devam ettirdiler. Aynı yerde olan Batı Karadeniz Termik Santrali'nin de sürecini daha önce burası uygun olmadığı için geri çevirdiler. Halbuki bu idari kararlar olduğu sürece bu süreçler devam etmemesi gerekiyordu. Bunlar tamamen usulsüz bir şekilde idarede, bakanlıkta devam ettirilmeye çalışıldı.